Selam değerli arkadaşlarım. Ee, bir filmle başlayalım konuşmamıza, sohbetimize. Ee, Kill Bill filmi, Tarantino'nun, belki izlemişsinizdir. Son sahnesinde David Carradine, yani Bill, e, Uma Thurman'la bir e, konuşma geçer aralarında David Carradine'in. Der ki, Clark Kent, Superman'in insanlığa en büyük eleştirisidir. Superman'in en büyük eleştirisi Clark Kent'tir. Clark Kent biliyorsunuz Superman'in e, Superman olmadan önceki haldir. Gazeteci Clark Kent, ezik, loser bir karakterdir. Yani aslına bakarsanız Örümcek Adam da dahil, yani süper kahramanların gerçek kahramandan olmadan önceki halleri e, toplum içerisinde kabul görmemiş ezik, sorunlu tiplerdir. Yani bunu niye anlattım? Çünkü kahraman, süper kahraman bile olsanız e, aslında içinizde bir yerlerde insani bir taraf taşıyorsunuz. Yani bu, bundan e, azade, bundan kurtulmuş değilsiniz. Eksiksiniz, e, bir takım zaaflarınız var, problemleriniz var ve kahraman, süper kahraman kimliğiniz bunu perdeliyor, gölgeliyor. Şimdi o süper kahramanlar size tanıtmaz, kim olduğunu göstermez. Birer maskelidir, kostümlüdür. Ee, dış dünya sizi tanımaz, saklarsınız eksikliklerinizi. Bu süper kahraman filmlerine cazip kılan da budur. Yani aslında hepimiziz bu. Yani hepimizin içinde bir kahraman olma güdüsü var. Böyle bir şeyi arzuluyoruz. Ee, yani böyle uçup herkesi kurtarmak değil ama bir çeşit kahramanlık e, hayatta göstermek ve insanların ilgisini çekmek, bir şeyleri düzeltmek gibi bir duygumuz var. Ama bir taraftan da içimizde eksik, zaaflı taraflarımız var. Yani bu filmlerde de bu bizim eksik ve zaaf tara- zaaflı taraflarımız e, süper kahramanlıklarımızla e, belki perdelenir, gölgelenir ama e, biz iç dünyamızda huzuru bulamayız. Örümcek Adam hikayelerine baktığınız zaman da e, asıl kahramanlık yani bir e, bir sevdiğine sev, sevdiğini söyleyebilmek ya da e, bir aile içerisinde dürüst, tutarlı bir e, ilişki içinde olabilmek, bunları başarabilmek. E, Örümcek Adam hikayesinde de vardır. Yani bir ara kaybeder kahramanlığını. Niye? Çünkü hayat ona der ki önce şu hayattaki kendi iç dünyandaki e, problemleri çöz. Onları çöz ki dünyanın problemlerini de çözebilesin. Asıl hikaye budur. Yani senin kahramanlığın kendi çevrendeki e, ilişkilerini düzeltebilmek, zaaflarını ortadan kaldırabilmek, bunlarla mücadele etmektir. Yani önce insanlığın kahramanı e, olmadan kendinin bir kahramanı olmalısın. Çevrenin, ailenin, arkadaşlarının, sevdiğin insanların, sevgilinin kahramanı olmalısın. Böyle bir mesaj verir ki yani bu, bu hikayeleri de ilginç kılan budur.
Bunları başarmak, dünyayı tehdit eden büyük bir düşmanla kavga etmekten çok daha önemli ve zor bir iştir. Onun için önce kendini düzelt mesajları verilir. Yani e, aslına baktığınız zaman e, Kur'an-ı Kerim'de anlatılan Musa'nın hikayesi, bugün Musa'nın hikayesine değinmek istiyorum. E, orada da e, aslında zaafları olan bir karakterden bahsedilir. E, bu hikayeyi okudunuz mu bilmiyorum. Okumadıysanız yani okuyun ya da okumayın, siz bilirsiniz. Ben anlatacağım işte burada. Biraz önceki e, anlattığım hikaye, e, yani bu Tarantino'nun hikayesiyle de e, bir ilişki kuracağım aralarında. E, Musa da bir süper kahramandır. E, Firavundan İsrailoğullarını kurtaran büyük kahraman diye geçer. Yani o filmlerdeki gibi onun da e, illüzyon, sihirbazlık e, yetenekleri olur birden. Yani hikayeye baktığınız zaman nasıl örümcekadam elbisesini, maskesini giyip de e, şey yapıyorsa, e, örümcek ağlarıyla oradan oraya uçuyorsa, Musa'nın da asası vardır ve asa diğer büyücülere karşı müthiş şeyler gösterir. Peki bu diğer hikayelerle Musa'nın hikayesi arasında ne fark var? Bakın Allah'ın anlattığı hikayede de bir benzerlik var. Aslında bütün insanlık tarihindeki hikayelerde bu benzerlik var. Önce kahraman olmak istiyorsan kendin çevrenin kahramanı olacaksın. Kendini düzelteceksin. Musa'nın hikayesi de şöyle başlar. Ee, Musa genç zamanlarında yiğit bir delikanlıdır. Ee, sonra güçlüdür, kendine güveni vardır ama bir takım zaafları da vardır. Ee, kendini kontrol edemeyen birisidir ve bir kavgaya karışır. Kavgada da duygularının esiri olarak o kavgada e, rakibin arkadaşını e, sataşan rakibine e, fena bir yumruk atar ve öyle şiddetli bir yumruktur ki adam e, o yumrukla ölür. Yani öldürür adamı. Hikaye böyle başlar. Bir cinayetle başlar. Daha sonra e, tabii bundan e, pişmanlık duyar. Yani bir cinayet işlemişsin, ne yapacağını bilmiyorsun ve arkadaşı ona der ki bu öldürdüğün adamın kabilesi e, seni bulacak ve seni e, öldürecek. Buradan kaç. Ve Musa e, o şehirden kaçar, alır başını gider. E, yolda bir kadına rastlar ve işte ona yardım eder. Kadın buna der ki e, bizim işlerimiz var. Musa'yı görür, güçlü, kuvvetli, tam işe yarayacak bir adam. Yaşlı bir babam var. Yaşlı babam işleri götüremeyecek kadar e, ağır yaşlıdır. Bize yardım eder misin? Seni tanıştırayım. Gider Musa o kızla birlikte e, ve o adamla tanışır. Tanıştığı adam Şuayb peygamberdir. Ve onunla anlaşırlar. Orada e, işleri işte Çiftlik işleri, tarım işleri, hayvancılık işleri ne varsa onları yapar. Ve Şuayb'ın yanında on yıl kalır ve o orada yetişir. Şuayb onu belli bir olgunluğa gelmesi için hem orada çalıştırır hem de ona bir eğitim verir. Bir çeşit pişmanlık, olgunlaşma ve kendini bulma hikayesidir Şuayb'ın yanında geçirdiği zamanlar. Daha sonra Musa belli bir eğitimden geçtikten ve belli bir olgunluğa eriştikten sonra hayata dair bir takım şeyleri merak eder, sorgular. E, dünyanın düzeni, insanlık, insanlığın gideceği yerler vesaire. Ve Tur Dağı'na çıkar. Tur Dağı'nda vahiy gelir hikayeye göre. Ondan sonra Allah der ki elini e, kalbine götür, göğsüne götür ve eli oradan beyaz bir şekilde çıkar. Bu tabii bütün bunlar metaforik hikayelerdir. Kur'an-ı Kerim'de de bunu daha önce de başka podcastlerimde de anlattım. Bu tür metafor, metaforik hikayeler e, vardır ve bunları böyle anlamanız lazım. E, bazı hikayeler olduğu gibi gerçek anlamıyla anlaşılmaz, anlayamazsınız. Alt metinlerin ne olduğunu okumanız gerekir. Çünkü e, binlerce yıllık insanın hikaye anlatma geleneğinde bu tür metaforik anlamlar vardır. Şimdi bir süper kahraman hikayesi e, izliyorsunuz. Şimdi bunu izlediğiniz zaman aa evet insanların uçtuğuna falan inanmıyorsunuz. Orada bir metafor var. Bakın biraz önce de söyledim. Bu adamların yani dünyayı kurtarmaktan daha zorlandıkları şey kendi hayatındaki problemleri çözmeye çalışmak. E, Musa da böyle bir eğitimden geçtikten sonra Mısır halkını kurtarmak gibi bir süper kahramanlık e, gösterecektir ama onun bir olgunlaşma süreci vardır. Ve Allah ona der ki git Firavun'a yanlış yolda olduğunu söyle ve o halkı kurtar. E, Musa Allah'ın verdiği bu emir karşısında e, git bunu yap demesi karşısında büyük bir korku ve endişe duyar. Sadece Musa değil, bütün peygamberlerde bu korku ve endişe vardır ve bu anlatılır. Yani işte Yunus peygamber falan bütün bu emirleri çok zor geldiği için bu görevlerini terk etmiştir. Ee, Hazreti Peygamber bir korkuyla karışık gelmiş, e, yorganın altına bürünmüş ve bir ayet gelmiştir. Yani kalk yorgana bürünen, kalk ve anlat diye. Nuh'ta da bu benzer endişeleri görürüz. Yani birer süper kahraman hikayesi çıkacaktır ama öncesinde insani zaaflar, korku ve endişeler vardır. Bütün bu korku endişelere rağmen e, Allah'ın bu buyruğuna karşı gelmez. Sadece Harun'u kardeşini yardımcı olarak ister. E, Allah buna izin verir ve beraber e, Firavun'un karşısına çıkarlar. Bir meydan okumadır bu Firavun'a karşı. Ve e, Firavun Musa'nın e, bir bir e, sihri olduğunu fark eder ve ona bir meydan okur. Benim sihirbazlarım, büyücülerimle yarışacaksın o zaman der. Meydanda şu gün şu saatte buluşurlar ve Firavun'un büyücüleri e, ve Musa bir araya gelir. Ve bir meydan okuma başlar. Musa bütün o büyücülere karşı der ki görelim sihrinizi. Büyücüler elindeki asaları atar yere ve o asalar e, bir anda yılan olur. Musa kendi elindeki asayı atar, o da yılan olur ve diğer yılanları yutar. Bunun karşısında büyücüler e, Musa'nın bu sihri, bu bilgeliği karşısında e, der ki biz sana inandık. Yani Firavun'a rağmen biz sana inandık, sen doğrusun derler. Tabi Firavun delirir bunu görünce, der ki bu asla böyle bir şey yapmayacaksınız. Sizin ellerinizi ve kollarınızı çaprazlama keserim, dönün bu işten. Büyücüler asla vazgeçmeyiz, doğrusu odur der. Ve Musa e, bu meydan okumayı kazanmıştır. Yani teşbihte hata olmasın, e, örümcek adamın Doktor Octavius'u yenmesi gibi bir şeydir bu. Sonra gizlice bir sabah kaçarlar. E, İsrailoğullarını oradan Firavun'un zulmünden alır kaçırır. E, Firavun'un adamları da peşinden gider. İşte deniz çıkar karşısına. Musa denizi yarar. Hepsini geçirir. Musa, e, Firavun'un adamları da o denizin e, onlar da geçmeye kalkarken deniz tekrar birleşir ve hepsi boğularak ölür. Bu, bu tür bu hikayelerin de alt metni anlatacağım ama hikaye daha devam ediyor. E, şunu da söylemem lazım. Sonra kaçarlarken, devam ederlerken, onları kaçırmışken Musa işte bir ateş görür dağda, tekrar oraya çıkar. Tur Dağı'na döndüğünde bir de ne görsün? E, kaçırdığı adamlar e, bir takım işte değerli eşyaları, altınları eritmişler ve oradan bir buzağı yapmışlar ve ona tapınmaktalar. Yani tabii Musa bunu görünce delirir, hatta kardeşini silkeler, ne yapıyorsun sen bunlara, niye izin verdin? Biz bunun için mi mücadele ettik? Biz bu adamları özgürlüğüne kavuşturmak için her şeyi yaptık, büyük tehlikeler atlattık. Bunlar tekrar bir tanrı edindiler başka bir şeyi. Altından bir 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 buzağı heykeli yaptılar ve onu tapmaya çalışıyorlar der. Şimdi bu metaforlu hikayelerden ne çıkarıyoruz sevgili arkadaşlar? Bakın e, sen bir kötüyü yendiğin zaman dünya güllük gülistanlık, güllük gülistanlık olmuyor. Başka bir e, Doktor Octavius'u yensen bile yarın başka bir kötü çıkacak.
Bazen Venom'la, bazen kum adamla savaşacaksın. Bitmeyecek kötüler. Hayat dediğimiz mücadele insanoğlunun, yani Homo sapiens'in ortaya çıktığı günden günümüze kadar bir kavgadır, devam ediyor. İnsan olmanın veya kahraman olmanın en, en önemli özelliği bu kavganın bir bitimsiz oluşu, devam ediyor oluşu. Sadece sen kendi sınavını vermiş oluyorsun. Kendi çağının sınavını. Daha sonrakiler başka iyiler, başka kötülerle kavga etmeye devam edecek. İnsanlar, iyiler ve kötüler devam edecek savaşmaya. Sen kendi zaaflarınla yaşayacaksın. Sonra bir kahraman olacaksın. Fakat bu kahramanlığın her zaman ödüllendirilmeyecek. Büyük düşmanı yensen bile senin benliğin, kendin, zaafların, asıl düşman onlar olacak ve bunlarla hayat mücadelesine devam edeceksin. Yani Musa gibi bütün tehlikeleri göze alıp bir kavgaya girişeceksin ama bir de bakacaksın ki uğruna canını bile feda edeceğin insanlar bütün bu yaptığın şeylerin hiçbir anlamı olmadan senin yaptığının tersine bir şey yapacaklar. Bazen kendi içindeki düşmanlarla, bazen daha büyük düşmanlarla, bazen kendinle, bazen başkasıyla hep böyle bir kavga içerisinde yaşayıp gideceğiz. Peygamberler geldi, dünya daha iyi bir yer oldu mu? Olmadı. Ee, onlar sadece yapması gereken savaşı yaptılar, vermesi gereken mücadeleyi verdiler. Biz de öyle. Hayatta bir, bir takım mücadeleler vereceğiz. Bu bizim kendimize saygımızla ilgili bir şey. Savaşmamız gereken yerde savaşıyor muyuz? Ya da korkak bir zavallı gibi çekip gidiyor muyuz? Bütün bu mistik hikayelerde, yani dini hikayelerde, Kur'an'daki hikayelerde anlatıldığı gibi ya da e, bu süper kahramanlar, e, kahramanların hikayelerinde anlatıldığı gibi ana fikir önce kendinin kahramanı olmalısın. Kendinin, sonra çevrenin, sonra daha büyük kavgalar. Kendinin kahramanı olmadıktan sonra başkaları zaten seni bir kahraman olarak seçmez ya da sana saygı duymaz. Benim bu hikayelerden anladığım bu değerli arkadaşlarım. Bugün de burada kalalım. Daha sonra başka bir podcast'te buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.